bin dokuz yüz ellilerde Avrupa'da bir kadının ortalama beş çocuğu vardı. Bugünse bir kadının bir çocuğu var ve sadece Avrupa'da değil, dünyadaki tüm gelişmiş ülkelerde bu böyle. Peki neden? Bu sadece bir tercih mi yoksa insanlığın bilinç dışında yükselen sessiz bir haykırışı mı? Gelin birlikte bakalım. Bugün dünyanın en düşük doğurganlık oranı sıfır yetmiş iki ile Güney Kore'de. Bu şu demek, yüz kadından sadece yetmiş ikisi dünyaya çocuk getiriyor. Ve bu çocukların yarısı kız, yarısı da erkek olarak dünyaya gelecek. Yani sadece otuz altı tanesi kız olarak doğacak. O kızlardan yalnızca bir kısmı büyüyüp tekrar anne olacak. Bu şekilde nesiller arası nüfus yarıdan fazla azalmaya devam edecek. Yani hükümetlerin sürekli evlenin ve çocuk yapın baskısı bir sayıdan ibaret değil, bir ülkenin yok oluşu. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Çin tek çocuk politikasını başlattı. Çünkü o zamanlar Çin'in nüfusu bir milyardı. En fazla bir tane çocuk doğurabilirdiniz. Kırsal bölgelerde tabii bu kural çiğnense de aileler ikinci çocukları gizlice doğuruyordu. Hatta bazı kadınlara zorla kürtaj uygulanıyordu. Çin Komünist Parti Başkanı da bu politika için dünya bize teşekkür etmeli dedi o dönem. Ama bugün Çin devleti doğum yapanlara teşvik dağıtıyor. Çünkü kimse çocuk doğurmak istemiyor. Peki yeni nesil neden çocuk doğurmuyor? iki binlerin başında bir ped reklamı vardı. Kesin hatırlayan vardır. Nil Karaibrahimgil'in bu reklam için yazdığı şarkıda çocuk da yaparım kariyer de diyordu.
Çocuk da yaparım, kariyer de.
Güçlü kadın imajına aşırı derecede maruz bırakıldık. Açıkçası beni ikna etmişti. Yani hem çocuk hem de kariyer yapabilirim zannediyordum ama kariyer ve annelik birlikte yürümüyor. Birinden biri mutlaka eksik kalıyor. Ücretli ya da ücretsiz toplam altı ay doğum izni aldığımda bile kariyerimden geri kalmış oluyorum. Erkeklerin doğum izni ise beş gün. Diğerlerine yetişmek, istenenleri vermek, mobbingleri bertaraf etmek için fazla mesai yapmak zorundasın ama bu sırada da çocukla kim ilgilenecek? Bu da anneye atfedilen bir sorumluluk. Para kazanmazsan da çocuğuna iyi bir eğitim veya maddi güvence konusunda geri kalıyorsun. Evet, hayat pahalı, barınma sorunu var. Bunlar okey ama bunların dışında en önemli sorun insanların yalnızlaştırılması. Bir çocuğu bir köy büyütür sözünü ben yaşayınca öğrendim. Evliliğimizin beşinci senesinde hala çocuk konusunu dert etmediğimiz o dönemde kayınvalidem sürekli torun istediğini dile getiriyordu. Ama ikinci bebeğim doğduktan sonra <laughs> ortalıktan yok oldu. Yardım istediğimde ise türlü bahaneler sunuyordu veya bahane bulamazsa da hani sırf gelmedi demeyelim falan diye böyle işte hemen hızlıca gelip görevini yerine getirip gidiyordu. Anlayacağınız artık köyler yok.
Biz Y kuşağı komünle büyüdük. Akrabalar, komşular hep bir aradaydı. Şimdi alt komşumun adını bilmiyorum. Üstüne çocuklar sürekli gürültü yapıyor diye apartmandan gün aşırı şikayet geliyor. Gün sonunda tüm sorumluluk eşim ve bana kalmış durumda. Yalnız başımıza çocuklarımızı en iyi şekilde büyütmeye çalışıyoruz. Onları çok seviyoruz. Hani bir gün bile pişmanlık duymadık. Yine de bu kadar zorlanmamalıydık. Mesela İsrail'de doğum oranı üç, çok yüksek. Çünkü onlarda kolektif bilinç var. Kalabalık aileler hep bir aradalar ve aileler birbirlerini teşvik edip destek oluyorlar. Hiç çocuğu olmayan çiftleri bu anlamda çok iyi anlıyorum. Daha hayatta kalmak zorken bir can için sorumluluk almak ürkütücü geliyor. Bizim hükümetimiz ne yapıyor derseniz eğer, Aile Yılı nokta gov nokta tr diye bir web sitesi kurmuşlar. Siteye girip inceleyebilirsiniz. Ben de linkini aşağı ekleyeceğim. Evlenip çocuk yapmak için gerekli gördükleri şeyler şöyleymiş. Kütahya porselen Kütahya porselenden yüzde yirmi indirim. Ev ürünleri satan markalardan çeşitli indirimler uygulamışlar. Z kuşağı çok etkilendi diye düşünüyorum. Güney Kore'deki teşvikler saymakla bitmez. Doğum izni on sekiz ay. Aşamalı olarak doğum ödemesi yapılıyor. dört çocuğu olanların direkt ev kirası ödeniyor. Yani kapitalizmin sürdürücüleri şunu unutuyorlar bence. Çocuk doğurmak artık bir görev değil, bir seçenek ve o seçeneği herkes kabul etmek zorunda değil. Bir başka konuda gelişmiş ülkeler çocuk doğurmazken savaş içindeki veya yoksul ülkeler sürekli neden çocuk yapıyor? Bunun birkaç sebebi var aslında. Savaşta ilkel bir hayatta kalma içgüdüsü var. Sanki kendisi ölse bile ona ait parçalar dünyada varlığını sürdürmeye devam edecek. Yani insanın var olma çabası diyebiliriz. Ayrıca gelişmemiş ülkelerde sağlık ve bakım güvencesi yoktur. İnsanlar yaşlanınca bakılmak için çok fazla çocuk yapma eğiliminde olurlar. Diğer yandan çocuk iş gücü demektir. Yoksul yerlerde tarımda veya sanayide çalıştırılacak bedava bir işçi olarak görülür. Bazı toplumlarda ise kadınlar sadece anne olduklarında sayılıp değer gördüğü için çok fazla çocuk doğurma eğiliminde oluyorlar ya da erkek doğana kadar doğurmaya devam ediyorlar. Bu sebeplerle çocuk doğurmaya devam eden bilinçte çok fazla toplum var şu an. Bu da gelecekte devasa göç dalgalarını beraberinde getirecek. yüz yıl sonra Almanya, İtalya, Fransa gibi tek uluslu ülkeler çok uluslu yapılara dönüşecek. Ama o yoksul ailelerin çocukları da bir noktada gelişmiş toplumlara adapte olduklarında onlar da az çocuk yapacaklar. Yani ya da belki de hiç çocuk yapmayacaklar. Bugün ben yeni bir bebeğe nasıl bakmam gerektiğini çok iyi biliyorum. Ağlamasındaki o tonlamayı <laughs> hani duyup uykusu mu var, karnı mı acıktı çok iyi ayırt edebiliyorum. Bu bilgi ve tecrübelerimle ilk defa dünyaya çocuk getirsem hiç zorlanmazdım ama ilk bebeğimde zorlanmıştım çünkü sudan çıkmış balık gibiydim. Bilmediğiniz bir şeyden korkmanız çok normal. Bu nedenle doğal mentörler olmalı hayatınızda. Sizi destekleyecek, yardımcı olacak, size iyi gelecek birileri.
Emin olun o zaman çocuk bakımı büyütülecek bir şey olmaktan çıkar. Belki de artık çocuk doğurmamak bu sistemin de bir eleştirisi ve bilinç uyanışıdır. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Çocuk doğurmamak bir hak mı? Yoksa insanlığın sonunu mu getirecek? Ben iki çocuk annesi olarak her defasında iyi ki doğurmuşum diyorum ve şükrediyorum. Bir gün uzak kaldığımda çok ama çok özlüyorum. Eğitim ve maddi konularını hiç düşünmeyecek olsam daha fazla çocuğum olsun isterdim. Diğer yandan hayatımda bu kadar zorlandığımı da hatırlamıyorum. Hem fiziksel hem de zihinsel. En nihayetinde bu zorlanmalar benim büyümemi de destekledi. Kendimle ilgili keşfettiğim pek çok şeyi kızlarıma daha iyi bir anne olma çabası arayışındayken buldum. Ben ne olursa olsun hiç çocuk değil ama en az bir tane çocuk isterdim. Varlıklarına binlerce kez şükürler olsun. Bu video sizi düşündürdüyse yorumlara yazın lütfen. Abone olursanız bana destek olmuş olacaksınız. Haftaya yeni videoda görüşmek üzere. Sevgilerle.